Peki KOBİ'leşme yolunda olan bazı girişimciler var. Bazı STK'lar da bunlara destek veriyor. Aynı zamanda belli fonlar da var. Ev hanımlarının kendi yaptıkları üretimleri bir işe çevirme teşviki var. Bununla ilgili finansal destek var. Peki mesela bu desteği sağlayan STK'lar sizden yararlanıyor mu? Çünkü dijital dönüşüm onların da dünyasında olması gereken, ne kadar bireysel dünyada var olduğu kadar iş kuruyorum diyen freelancer dediğimiz serbest çalışan kişiyi de kapsıyor olması gerekir.
Doğru. Burada aslında bizden yararlanıyor demek doğru olmaz. Yani çünkü bu iş beraber sürdürülebilecek şeylerden. Gerçekten bu şekilde olan STK'lar ya da gruplar varsa onlarla da zaten grup içinde beraber olmalıyız. Onlar da bu ekibin içinde olmalı. Yani biz çünkü şimdi ben örneğin bir restoran zincirini bu işin içinde düşünerek böyle bir kurgu yaptıysam o da belki bir ev hanımı organizasyonu ya da bir küçük bir kooperatif sistematiğini bu işe çevirip bunu yapabilir. Dolayısıyla beraber hareket etmemizde fayda var. Yani ben bu katılım, bu program sonrasında eğer ilişki kurmak isteyenler olursa ya da TÜBİDER'e bize mail atarlarsa memnuniyetle bu işbirliğimizin olmalarını isterim ve bu iş aslında bir şey gibi sürekli eklenerek, çoğalarak büyümek zorundayız. Bir grubun, bir kişinin, yani dijital dönüşüm Türkiye'de hiçbir şekilde ne TÜBİDER, ne TÜBİDER'in içinde olduğu federasyon, TÜBİFED, ne diğer STK grupları tek başına bu işin içinden sadece STK'dan hiçbir şekilde çıkamayız. Bu içinde üniversiteler olmalı, kamu olmalı. Üç sac ayağı olmadan Türkiye'de sağlıklı bir dijital dönüşüm hareketi yapıyoruz, bunu sürdürüyoruz demek maalesef havada asılı kalır.
İletişim çağında gerçekten ihtiyaç duyduğumuz majör bir konu iletişim, kurumsal bazda da iletişim, bireysel bazda da iletişim. Bu noktada dijital dönüşüm adına bilişim danışmanlığı almak isteyen KOBİ'ler nasıl bir yol izlesinler?
Bilişim danışmanı diye bir terminoloji şu anda aktif olarak yok. Ama bunu yapmak zorundayız. Niye yapmayız? Çünkü iş sağlığı güvenliği çerçevesinde bu firmalardaki iş sağlığı güvenliği konusundaki uzmanlarla çalışmak zorunda oldukları yasa yanlış hatırlamıyorsam 2012'de çıktı ama birkaç yıldır uygulanıyor ve son derece başarılı uygulanıyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. İş sağlığı güvenliği konusunda her şirket bireysel ya da kurumsal olarak bir hizmet almak zorunda. Güzel tarafı şu, arka taraftaki hizmeti verecek olan kişi ya da kurumların da bir sertifikasyonu var. Yani bunlar devlet tarafından bir takım eğitimlere katıldılar. Sonra sınava girdiler. Sınavdan sonuçta A, B, C şeklinde bir takım sınav alıyorlar ve bu sertifikalarla işleri yapıyorlar. Benzer bir modeli biz bilişim danışmanı olarak kullanabiliriz. Nasıl kullanabiliriz? Örneğin bu konuda bilişim danışmanlığı müessesesini kuracak şirketlerin, özellikle de KOBİ'lerin, yani burada üstüne basa basa söylüyorum çünkü zaten büyük firmaların böyle bir şeye ihtiyaç yok. Bu arada KOBİ'lerde küçük bir parantez açayım. KOBİ'lerin imalat sanayinde kullanılanlarının ileri teknoloji kullanım oranı binde 3.
Binde 3.
Yani çok düşüğüz. Bu rakam büyük firmalarda %2,6. İhracat tarafından baktığımız zaman toplam ihracatımızın ileri teknoloji dediğimiz firmaların ithalatı da dünya kaynakları verine göre 1,85 seviyesinde.